Toplam çarpım sembolleri. Toplam ve çarpım sembolleri. Arkadaşlar hemen sigma'yı tanımlayalım. K eşittir 1'den n'e kadar AK ne ifade ediyor? K 1'den n'e kadar değişken olarak yazmaya başlıyorum. Nasıl? A1 artı A2 artı A3 artı nokta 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 nereye kadar gidecek? AN'e kadar gidecek. En son ne vereceğiz K yerine? N vereceğiz. Peki Pi K 1'den n'e kadar AK yazarsam ne oluyor? Bu çarpım sembolüdür. A1 çarpı A2 çarpı ne yapıyorum? K yerine önce 1 veriyorum. Sonra 2 veriyorum. Sonra ne vereceğim? 3 vereceğim. 4 vereceğim. Nereye kadar gidecek? N'e kadar gidecek. AN olacak. Şimdi K yerine başka bir harf kullanabilir miyiz? Elbette kullanabiliriz. Şöyle bakalım. K eşittir M'den N'e kadar AK. Bunu neye eşittir diyebiliriz? P eşittir M'den N'e kadar AP'ye eşittir. Değişken olarak P'yi kullanırsak yine M'den N'e kadar yazarsak P yerine ne yazacağız? M yazacağız. M artı 1 yazacağız. M artı 2 yazacağız. M artı 3 yazacağız değil mi? Başka neye eşit olabilir? Diyebiliriz ki I eşittir M'den N'e kadar AI diye yazabiliriz değil mi? Nokta nokta devam eder. Peki çarpım sembolünde de aynı özelliği kullanamaz mıyız? K eşittir M'den N'e kadar ne yazabiliriz? AK. Ya da P eşittir M'den N'e kadar ne yapabiliriz? AP yazabiliriz. Herkes yazıyor değil mi arkadaşlar? I eşittir M'den N'e kadar AI diye yazabiliriz. Lütfen dikkatle dinleyin ve yazın aynı zamanda. K eşittir 1'den 4'e kadar 1'den 4'e kadar AK. Nasıl açılır? K yerine önce ne veriyorum? 1 veriyorum. Sonra 2, sonra 3, sonra da nereye kadar? 4'e kadar. Çarpım sembolü K 1'den 4'e kadar AK. Ne yapıyorum? K yerine 1 veriyorum, 2 veriyorum. Ne oluyor aradaki işaret? Çarpım oluyor. Devam ediyorum. K eşittir 4'ten 7'ye kadar AK. Ne yapacağım? Önce 4 vereceğim. Sonra nereden başlayacağım? 4'ten başlıyorum. Değil mi bu sefer? K eşittir 4'ten başla. Nereye kadar ilerle diyor? 7'ye kadar ilerle diyor. A4, A5, A6, A7. Çarpım sembolünde K eşittir 4'ten 7'ye kadar yazarsam AK. Değişkenimiz K. K yerine önce ne vereceğiz? 4 vereceğiz. A4 çarpı A5 çarpı A6 çarpı A7 olacak.
Devam ediyoruz. Lütfen dikkatle dinleyiniz. N eşittir 3'ten 7'ye kadar n. O zaman artık n yerine ne vereceğim? 3 vereceğim. Aradaki işaret ne? Sigma olduğu için toplam 4. Sonra 5, sonra 6, sonra 7 vereceğim değil mi? 3, 4 daha 7, 7, 7 daha 14, 20, 25 olacak sonuçta. Devam ediyorum. Sigma P eşittir 1'den 3'e kadar A üzeri P. Ne olur? A üzeri 1 artı A üzeri 2 artı A üzeri 3 olur. Çarpım sembolü P 1'den 3'e kadar A üzeri P ne olur arkadaşlar? A üzeri 1 çarpı A üzeri 2 çarpı A üzeri 3 olmaz mı? Pi olduğu zaman ne oluyor? Çarpım sembolüydü bunlar. Tabanlar aynıysa üstler ne yapılır? Toplanır. 1 artı 2 artı 3. A üzeri ne olacaktır? 6 olacaktır. Devam ediyoruz. K eşittir eksi 1'den 2'ye kadar FK. Bizim değişkenimiz kim? K. K yerine ne yazıyorum? Eksi 1 ile başlıyorum. Aradaki işaret ne olacak? Toplama işareti değil mi? F eksi 1 artı eksi 1'den 2'ye kadar ilerleyeceğim. Birer birer ilerleyeceğim değil mi? F eksi 1, F0 artı F1 artı F2 olacaktır. Devam ediyoruz. P eşittir 1'den n'e kadar P çarpı P artı 1. Nasıl yazacağız? P yerine önce 1 vereceğiz. 1 çarpı 1 artı 1 artı 2 çarpı 2 artı 1 artı 3 çarpı 3 artı 1 nokta nokta devam edecek. Bunu düzenleyelim. 1 çarpı 2 artı 2 çarpı 3 artı 3 çarpı 4 artı 4 çarpı 5 artı nokta nokta nereye kadar gidecek? En son ne vereceğim? N vereceğim. N çarpı N artı 1. Peki n'den önce ne vermem gerekiyor? N eksi 1 veririm değil mi? Ondan önceki ifadeyi yazmam gerekirse n eksi 1 çarpı n olur değil mi? Ondan önceki ifade. Devam ediyoruz arkadaşlar. P eşittir 1'den n artı 1'e kadar P kareyi yazınız demiş. Hemen başlıyorum. 1'in karesi artı 2'nin karesi artı 3'ün karesi artı 4'ün karesi nokta nokta nereye kadar gidecek? N artı 1'e kadar gidecek. N artı 1'in karesi olacak en son. P eşittir 1'den 5'e kadar P. Yazıyorum hemen. Çarpım sembolü 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5. Bu aynı zamanda neye eşittir? 5 faktöriyele eşittir değil mi? Peki yine bir çarpım sembolü K eşittir M'den N'e kadar K bölü K artı 1. Nasıl ifade edeceğim? Neyle başlayacağım? M ile başlayacağım. K yerine önce M vereceğim. M bölü M artı 1 çarpı 1 fazlalaştım. M artı 1 bölü M artı 2. 1 fazlalaştım. M artı 2 bölü M artı 3. Nokta nokta devam ettim. Nereye kadar? N bölü N artı 1'e kadar. Çarpma. Nasıl sadeleşiyor? Dikkat ediniz. M artı 1, M artı 1, M artı 2, M artı 2, M artı 3, M artı 3. En son N'i götürüyor değil mi buradaki ifadeler?
Elimizde ne kalıyor? Yukarıda m, aşağıda ne kalıyor? M bölü n artı 1. Payda m, payda da n artı 1 oluşuyor. K eşittir 1'den 4'e kadar A. Bakın arkadaşlar, burada değişken yerine koyabileceğim bir şey var mı? Yok. K1 için ne oluyor bu? Yine A. K eşittir 2 için yine A. K eşittir 3 için yine A. K eşittir 4 için yine A yazıyorum. Çünkü K'yı yerine koyacağım bir şey yok. K'nın her bir hareketi için A'yı yeniden yazmış oluyorum. Onun da sonucu ne oluyor? 4A oluyor. Lütfen buna dikkat ediniz. Aynı şeyi çarpım sembolünde de yapabilirim. K1'den 4'e kadar A. Bu sefer ne olacak? K1 için 1A yazdım. K2 için yine A yazıyorum. K eşittir 3 için yine A yazıyorum. K eşittir 4 için A yazıyorum. Çarpma olduğu için 4 tane A'nın çarpımı ne oluyor? A üzeri 4 değil mi? Üstler toplanıyor. A üzeri 4 oluyor. Bu